Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün gene güzel bir model hazırladım. Birlikte yapacağız inşallah. Biraz böyle kalıp gibi duracak bir model. Küçük küçük gözlemelerden oluşan bir model hazırladım. Bu yazmamı hazırladım. Bunu kenarına yapacağız. Yalnız bunun yapılışına geçmeden önce dün bir arkadaşımız bir yorum yapmıştı. Anlaşılan siz sadece pırpır yapmayı biliyorsunuz diye. Ben de şunu söylemek istiyorum. O yorumu gördükten sonra sizlere bir açıklama yapmak istedim. Hepinize bir açıklama yapmak istedim. Ben eğer iğne oyasını gerçekten güzel yapamadığımı düşünsem bugün video çekmeyi bırakırım. Yani video çekmem. Eğer kötü yaptığımı düşünsem ya da yaptıklarımın alıcısının olmadığını düşünsem ki Instagram'da mesela YouTube'da da oluyor, Instagram'da da oluyor. Yapmış olduğum işlerden pek çok kişi sipariş olarak yapmamı dahi bekliyor. Bırakırdım ama güzel yaptığımı düşünüyorum. Gerçekten emek veriyorum ve kanalıma da bakan olursa, Instagram'daki sayfama da bakan olursa, yani şu ana kadar da yapmadığım bir iş kalmamış. Yani gelin buketinden tutun, işte takılar, bileklik, kolye, küpe, tesbih, yani iğne oyasından tesbih, namaz örtüleri, bohçalar, onun haricinde yazmalar, yazmalara hala daha devam ediyorum. Yani gelin buketine varıncaya dek bir sürü broş, mesela yakalara takılan broşlar. Bunların bazılarının tasarımlarını da kendim yaptım. Hiç kimseye de tasarımları konusunda da mesela almayın yapmayın demedim. Herkes istediği zaman istediği modelimi alabilir, yapabilir. Çok emek verdiğimi düşünüyorum. Onun için de hani siz sadece pırpır yapmayı biliyorsunuz demek bence büyük bir haksızlık. Ama ben yine yapmaya devam edeceğim. Beğenen, seven arkadaşlarım da takip etmeye ve beğenmeye devam ederlerse de çok sevinirim. Bana destek olan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum onlara. Şimdi bugünkü yazmamız böyleydi hanımlar. Dediğim gibi kalıp gibi duracak bir modelimiz olacak gene. Şöyle bu yazmamıza iki kez model yapacağız. Yani bir kere yapmıştık. Şimdi bu ikinci modelimiz olacak inşallah. Yazmam Reyhan İpek. Böyle bir deseni var. Eşarp gibi duran bir yazma.
Biraz açayım. Bakın. Desenleriyle çok güzel, eşarp gibi duran bir yazma. Renklerinin hepsini kullanmayacağım. Kullanacak olduklarımın numarasını hemen vereyim. Böyle bir yeşilim var. Altın Başak 8 bunun numarası. Böyle bir lilam var. Bu şuradaki lilayı kullanacağım ben yazmanın içerisinde renklerden. Şu diğer rengimi kullanmayacağım hanımlar. Bunun numarası da, bu da gene Altın Başak 970. Ve bir de hardal sarım var. Bu da Altın Başak 428. Bir de şöyle bir rengimiz vardı. Pişmiş ayva rengim. Şuralarda, aralarda gene bundan var. Bunu kullanacağız. Bunun numarası da 111. Gene markası Altın Başak. Şimdi hemen modelimizin yapımına başlayalım. Hemen buradan başlayalım. Önce yine ara modelinden başlayacağım. Kenardan birazcık uzaklaşmak için. Bir tane gözleme geldim. Buna geri dönüyorum. Buraya şöyle iki tane pırpır yapacağım. 1 ve 2. Şöyle. Buradan hemen yandakine geliyorum. Ara modelim bu ikili pırpırlı. Benim çok sevdiğim bir ara modeli bu. Arada boşluk bırakmadan gene bir tane gözleme gelip ona geri dönüyorum. İki tane gene pırpır yapacağım. Bir tane daha yapalım. 3 taneden sonra aramıza geçelim. Yani modelimizi bırakacağımız yeri yapacağız. Elim alışsın diye yapacak olan arkadaşlarım bu modeli çok yaparlarsa gayet güzel, kolay, hem de kendilerini hiç sıkmayacak bir model bu bence, şu ara modeli şimdiki yaptığımız. Şu 3 tane yaptık. Şunu bir olarak kabul ediyorum. Bu bir.
2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane boşluk bıraktım. 8.ye geri döneceğim. Yine 2 tane pırpır bırakıyorum. Yeşil kısımlarımı bu şekilde tamamlayacağım. Üst kısmın renklerinden devam edeceğiz. Evet, şimdi şu arada boşluğumuz vardı. Buradan dördüncüye gelip ipimi tutturacağım. 1, 2, 3, 4. Bir tarafta 3, bir tarafta da 3 gözlemem kalacak. 2 tane ile hemen başlıyorum. 2 tane şöyle iğnemin geçebileceği büyüklükte gözlemeler yapıyorum. İpimi sola alacağım başa. Üzerinden atlattım. Şimdi kenar artırması yapacağım ben burada. Şöyle 1, 2 ve buraya en sondakine yine bir kez daha batacağım. Sayım 3 olacak. Buradaki sayımı kenar artırmaları yaparak 6'ya kadar tamamlayacağım. Başa alıyorum. Kenarlardakileri de büyük yapmıyoruz. Çünkü büyük yaparsak model yamuk gider. Şöyle bakın. 4 oldu sayım. 2 sıra daha ilerleyeceğim. İpimi atlatırken de tam üzerinden geçecek şekilde atlattım. Eğer bol bırakırsak kenarlarda taşma yapar.
4 ve 5. Tekrar atlatıyorum. Dediğim gibi 6'ya kadar atlatacağız. Artırmamızı yapacağız yani. Bu da sonuncusu. Şöyle 6. Bakın 6 tane burada gözlemem var. Şöyle. Şimdi burada sarı rengimle devam edeceğim. Şuradan en başa ipimi tutturacağım. En baştaki gözlemeye tutturdum. Şunu şöyle aradan yürüteceğiz. Buraya 3 tane pırpır yapacağım. 1, 2 ve 3. Evet. Şimdi pırpır yaptıktan sonra bu ipimi gene dediğim gibi aradan yürüteceğim. Hemen yandaki gözlemeye geliyorum. Buradan. Hiçbirisini atlamadan devam edip başa kadar geleceğim. Şimdi buradaki gözlemeleri yapıp 2, 3, Şöyle 4 ve bu da beşincisi olacak. Evet, şimdi şunu kesebilirim. Sarıyın ucunu kestikten sonra, fazlalığı aldıktan sonra buraya da 3 tane pırpır yapacağım. Karşıdakilerin hemen hemen aynı büyüklüğünde yani. 2 ve 3. Bakın bu kısmımız bu şekilde. Şimdi yine tabandaki bu pişmiş ayva rengimle devam edeceğim. Bu defa da buradan şuradaki gözlemeden başlıyorum. Bakın dipteki gözlemeden batıyorum. Düğümümü sıkılaştırdım. Şu ipi gene burada aradan yürüteceğiz. İplik atlatma yapıyoruz ya, onun için başlarken de böyle başlıyorum. Burada şimdi 4 tane gözlememiz olacak. 3 ve bakın şu en diptekine de batıyorum. Şuradaki diptekine de batıyoruz. 4 oldu gözlememiz. Buradan da iplik atlatıp eksiltme işlemleri yapacağım. Bir kalana kadar eksilteceğim burayı. Bu kısmı da gene videoyu durdurmadan yapalım. Bir taneyi yani böyle baştan sona kadar hiç bu videoyu durdurmadan yapalım. Sayım 3 kaldı. Şimdi sayım şöyle bir kaldı.
Şunu kesebiliriz hanımlar. Üst kısmına gittikten sonra zaten o artık daha geriye çıkmayacaktır. Şimdi bir kaldıktan sonra bunun tepesine şöyle geçiş yapıyorum. Buraya da gene 3 tane pırpır yapacağım. 3 tane de pırpırımı buraya yaptım. Kesiyorum ve bakın modelimiz bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Farklı ve güzel bir model hanımlar. Şöyle bir de ben lilasını yapmıştım bunun. Lila tonlarında olanını. Bu aralara bu modelimden sırası gelenleri şöyle tamamlayayım. 4 tane olması gerekiyor burada. Çok hafif bir şekilde de ütüsünü yapacağım. Zaten şu anda bile gene bu ütülü gibi duran modellerden birisi oldu. Çünkü küçük küçük gözlemelerden oluşuyor ya. Onun için ütülü gibi de duruyor. Yazmanın içerisindeki duruşuna da birlikte bakalım. Evet hanımlar, bütün renklerimi tamamladım. Bakın. Çok böyle kalıp gibi duran bir model. Dileyenler arasını biraz daha açabilir ama sıkı olsun diyenler, böyle dolu dolu dursun diyenler için de bu şekilde aralıkları iyi gibi. Yapımı biraz zaman alıyor tabii. Ama bence gayet güzel, keyifli yapılan bir model. Bittiği zaman da gayet güzel bir görüntüsü var. Farklı duruyor. Yani bana göre farklı bir model oldu. Böyle alışık olduğumuz modellerden daha değişik bir model oldu. Şimdi burası benim ön yüzü. Yazmamın ön tarafı. Bir de bu tarafını tutayım. Bu taraftan gelen arkadaşlarım için. Sağdan sola gelen arkadaşlarım için yeşil kısımlar farklı. Onun haricinde fark eden bir yer yok tabii ki. Gene bu modeli de çift taraflı. Her iki tarafını da kullanabilirsiniz yani. Burası da arka tarafı. Yazmamın arka yönden görüntüsü de böyle olacak.
Şöyle yazmam. Çok çok güzel bir yazma. Eşarp gibi duran bir yazma. Renkleriyle, deseniyle gerçekten çok güzel. Bunun kenarına bir kez model yapmıştık. Hatırlayanlar vardır. Bu daha ikinci modelimiz olacak. Yani yeni yeni model yapmaya başladığımız yazmalardan birisi. Şöyle şu tarafından göstereyim. Yazmamızın içerisindeki uyumu. Ben çok beğendim hanımlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Bu aralıklarla, bu sıklıkla yapıyor olsaydım eğer ben 450 TL'den aşağıya yapamazdım bunu. Çünkü buraları zaman alıyor. Ara modelimiz belki kolay evet ama bu kısımlar zaman alıyor. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Daha sonra yaparım diye düşünen arkadaşlarım kaydetmeyi unutmasınlar lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla da gene bu modeli paylaşabilirsiniz. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.